Herkese yeniden merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sims 4'ün yeni paketi High School Years'ı inceleyeceğiz. Bir gün öncesinde fragmanı bizlerle paylaştılar ve inanılmaz güzel bir fragmanı ve çok heyecanlıyım. Yani sadece bir kere izledim ama inanılmaz keyif aldım. Çok güzel bir fragman yapmışlar. Kendileri de zaten bu konuda bayağı iddialılar. Şimdiye kadarki en iyi genişleme paketi ve en iyi fragman olduğunu söylüyorlar. Bu konuda kesinlikle iddialılar ve hak veriyorum. Bence de gayet güzeldi. Ben biraz topluluktan araştırdım ve araştırdığım kadarıyla bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani böyle fragmanı daha çok böyle incelemekten ziyade tekrar işte izleyip izleyip başa almayacağım ama bize neler yazmışlar, işte blogda neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki de önce trailer'a geçiyoruz ve oradan bazı ayrıntılar var. Onları hep birlikte inceleyelim. Çok heyecanlıyım. İnanıyorum ki siz de heyecanlısınız. Hadi bakalım başlayalım. Evet, şimdi sesi kıstım çünkü telif hakkı <laughs> yemek istemiyorum. O yüzden sesini kısmam gerekiyordu. Bir de yavaşlattım mı ben buradan? Aynen yavaşlatmışım. Şimdi genel olarak bir işte baloyla başlıyor. Zaten flashback yapacak değil mi? Aynen, tamam, flashback yapacak. Ve simimiz uyanıyor. İlk olarak şöyle bir odayla başlayalım. Odada görmüş olduğumuz her şey yeni. Pencereler, duvar kağıtları, sonra işte buradaki objeler, ayna, her şey yeni. Yerde oldukça fazla kitaplar görüyoruz. Tabii ki de hani lise paketi ya, bir sürü böyle kitaplar, işte kıyafetler falan. Çok böyle renkli renkli, çok tarz. Burada yine dikkatimi çeken şey şuradaki poster oldu. Şimdi topluluktan ben okudum da bu paketle bayağı poster geliyor. Zaten hani high school işte posterler vesaire böyle hem okulda hem de simlerin odalarında çok fazla bunu göreceğiz. Şuradaki poster bildiğiniz Minecraft posteri ya. <laughs> Burada da yine posterler var. Yerdeki objeler, yani işte kitapların dağınıklığı, kitapları ben çok beğendim. Şuradaki şey çok tatlı, böyle neon işte ışıklı tarz, böyle çok hoşuma gitti. Yine burada da böyle bir ayna görüyoruz. Bu da çok tatlı olmuş. High School Years, evet. Okulumuz burası. Dışarıdan gayet güzel görünüyor. Discover Üniversitede biz, yani üniversite paketinde <laughs> neyse, biz simlerle birlikte gidiyorduk da içeri giremiyorduk. Bu çok üzücü. Sims 3'te böyle değildi tabii ki de. Sims 3'te direkt simlerle birlikte işte gidiyordunuz ve simlerle birlikte işte dersleri dinleyebiliyordunuz. Ama burada bunu yapmışlar, yani bunu çok sevdim. Yine posterler kimya ile alakalıydı bu. Sonra LGBTQ Posteri, daha doğrusu objesi, bayrağı ve dikkat ettiyseniz eğer fragmandaki başroller, baş simler LGBTQ üyeleri. Bunu da ayrı bir şekilde yapmışlar, ayrı bir şekilde toplulukta ele almışlar. Kızların saçlarına bayıldım. Kıyafetlere amigo kızlar, aşırı <laughs> güzeller. Ve yine burada bir sürü posterler görüyoruz. Böyle tatlış bir çocuk var burada. Bayağı teknolojiyle yakından ilgililer. Herkesin elinde telefonlar var. Yine burada da posterleri görüyoruz. Farklı farklı okul stilleri ve okul tarzları görmekteyiz. Ve yerde oturan kız, <laughs> yani buna şaşırdığıma inanamıyorum ama kız bildiğiniz yerde oturuyor ve telefonla uğraşıyor. Yani bu farklı bir poz. Ay çok güzel. Kızın saçı çok tatlı. Şuradaki kızın elbisesi harika. Buradaki elbise harika. Yani burada <laughs> vuhu vuhu falan. Aa, vuhu deyince aklıma geldi. Acaba teenler hamile kalıyor mu? Buna oyunun izin verdiğini zannetmiyorum ama bence olabilirdi ya, neden olmasın. Ve herkesin ayrı dolabı var. Of çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Neyse buraya geçiyorum. Şimdi ders anlatan bir teacher'ımız var. Merhaba teacher'ım. Bu Sims 3'teki sınıflara benziyor, biraz anımsattı nedense bana. Burada işte ders anlatıyorlar. Yine her yerde posterler ve simler. Herkesin aynı anda oturma olayını eğer yapmışlarsa bu çok güzel. Burada işte herkes ders dinliyor falan. Bu kıza bayıldım bu arada. Çok tatlı. Ve kızın üzerindeki elbise biraz bana Cats and Dogs hatırlattı. Üzerinde kedi falan var ya, bilmiyorum, ona benzettim. Teacher'ımız şaşırıyor. Çünkü ona biri şaka yapmış. <laughs> Ona biri şaka yapmış. Ve bunu gördükten sonra işte Molly gülüyor. Molly kendisi müdürün kızı. Evet, müdürün kızı. Belli ki şakayı yapan o. Kendisi çok böyle şakacı bir kız. Kafeterya var. Şurada görmüş olduğunuz şey de yine üniversite paketiyle gelen şey. Zaten simler burada mesela ücretsiz bir şekilde yemek alabiliyorlardı. Burada da aynı tarz muhtemelen. Ona benziyor çünkü. Kızın elbisesi, kızın üzerindeki kıyafet çok tatlı ve saç Maxis Match saçlara benziyor. Bu tarz bir saç var. Sosyal açıdan romantik, tuhaf, garip. Yani bunlar muhtemelen kişilik özellikleri. Amigolar var ya. Amigo kızlar falan var.
Kesinlikle amigo kız olmalıyım. Oo, Sydney bayağı popüler. Yine burada dediğim gibi şuradaki görmüş olduğunuz şeyler büyük ihtimalle kişilik özellikleri geliyor olabilir. Evet, yeni dünya geliyor. Simlerin oturma tarzı, yani farklı simler oturma pozları yakalıyorlar. Kızın yüzündeki sivilce değil mi? Bayağı şu an günümüz modasını falan yansıtmışlar. Boba tea ya da bubble tea yurt dışında bayağı popüler bir içecek bu. Bunun için yani boba tea ya da bubble tea ayrı bir yer var oyunda. Şimdi Molly şaka yapmıştı ya öğretmenine. Detention almış. Aynen. Ceza almış burada. Zaten öğretmeni de burada takılıyor işte. Burayı silme konusunda cezalı. Ay, kocaman bir spor, nasıl desem, futbol sahası ama kocaman yani. Of var ya, burada belki de maçlar olacak ve simler bunu izleyecekler yani. Koşu yeri falan da var galiba. Şu an salladım, bilmiyorum. <laughs> Okulun en popüler. Ve evet. Aa, görüyor musunuz? Woohoo yapma yeri burası. Yani muhtemelen bunlara simler öyle çıkamayacak. Biz görmeyeceğiz ama simler buraya ışınlanacak ve burada woohoo yapacaklar. Burası bir karnaval ya da festival, karnaval ya da işte bu tarz bir yer olması lazım. Dondurma dükkanı. Buna ayrı bayıldım. Yani sosyal medya kısmına daha ayrıntılı bir şekilde daha böyle yer vermişler. Bu çok hoşuma gitti. Yani bakar mısınız, fotoğraf çekiyorlar ya, çok tatlı. Of, çok iyi. Muhtemelen onları duvara falan asabileceğiz ve chatleşme var. Simstagram tarzı bir şey mi bu acaba? Umarım öyledir. Burada baloya çağırıyorlar. Teklif ediyor işte. Kabul etmedi. Yani kız teklif etti, kabul etmedi. Hemen çocuğun <laughs> kafasından kalpler çıktı. Korku odası tarzı bir şey vardı sanırım orada. Evet, harika. Şu çok güzel. Simler sadece hani yatakta relax takılmak ve uyumak dışında farklı şeyler yapacaklar. Mesela işte tablette takılıyor Molly. Burası game odası, yani çocuk kızın. Yatakta tablette takılıyor. Yatakta bağdaş <laughs> kurarak telefonda takılıyor. İnanılmaz. Bayağı mesajlaşıyorlar. Umarım bu vardır ya. Gerçekten çok mutlu olurum. Umarım vardır. İnanır mısınız? Daha yakın zamanda Custom Content Maxis Match vücut kılları indirmiştim. Gerek kalmadı artık. <laughs> Ve baloya davet edecek. Herkes davet ediyor.
Ve <laughs> peki bu kızın bu kadar şaşırması. Evet, yine en güzel şeylerden bir tanesi vücut kılları oyuna geliyor. Şimdi vücut kılları ile ilgili size bazı şeyler söyleyeyim. Vücut kılları ana oyuna gelecek. Yani ücretsiz base game'e geliyor. Bu çok çok iyi. Eğer ki lise genişleme paketine sahipseniz bunun için farklı bir durum var. Vücut kılları bu pakete sahip olanlar için doğal bir şekilde uzamaya başlayacak. Uzama gösterecek ve onları tıraş edebileceksiniz. Ve bu durum genç yetişkin olana kadar devam edecek. Baloya gitmek için hazırlanıyorlar ve tabii ki de kendini tıraş ederken orada kesiyor. Molly buradan evden kaçıyor. Simlerin, ergen simlerin evden kaçması ki işte içeride kendi ailesi otururken o gizli bir şekilde evden kaçıyor ve Molly'nin bu arada saçına bayıldım. Bu Sims 3'te ve Sims 2'de de vardı galiba. Hatta orada çok daha ayrıntılıydı, işte böyle polisler falan geliyordu, yakalıyordu vesaire. Yani burada o tarz şeyler olacağını sanmıyorum ama simlerin işte bir şeyleri kullanarak evden kaçması ve hatta simler şey de yapabileceklermiş. Pencereden falan da evleri izleyebilecekmiş galiba. Burada işte diğer simler de hep birlikte topluca baloya gidiyorlar. Evet, prom zamanı. Farklı farklı prom stillerini görüyoruz. Dans ediyorlar. Oo, çocuk kabul etmiş. <laughs> Kevin'in evet Simstagram'da takipçisi yükselmiş. Balo kralı ve en fazla şaka yapan <laughs> seçilmiş galiba. Çok tatlı. Eğleniyorlar. Keyifle. Bayağı eğlence devam ediyor. Bu arada saç inanılmaz güzel ve yine yatakta farklı bir aktivite. Birbirleriyle yastık savaşı yapıyorlar. Yani yatakta bu kadar çok şeyin yapılması çok hoş yani gerçekten. Şu neydi? Bir saniye. Burası ne böyle? Moonwood Mill <laughs> kasabasına benzettim nedense. Gerçekten oraya benziyor. Kurt Adam paketiyle kafayı yemiş <laughs> durumdayım galiba. Çünkü çok fazla oynadım son zamanlarda o paketi. Yeni dünya geliyor ve yeni dünyanın adı da Copperdale olması lazım. Bir göl kıyısında yer alan küçük bir kasaba. Hatta burada 7 tane lot var bu kasabada. Birinci el mağaza var. İşte boba tea yeri var gibi gibi. Şimdi burada eğer ki bu paketi 8 Eylül'e kadar alırsanız şu 3 şeyi alabileceksiniz. Yani bu üçü de oyununuza dahil olacak. Ve paket Ne zamandı? 28 Temmuz. Az kalmış <laughs> yani hiçbir şey kalmamış. Ve gelelim buraya. Buradan bahsetmiştim zaten. İşte hoparlör, oyuncu koltuğu ve led ışıklar. Bunlar 8 Eylül'e kadar eğer bu genişleme paketini ön sipariş verirseniz veya satın alırsanız bunları alabiliyorsunuz. Gelelim ana özelliklere. Lise deneyim. Lisenin iniş çıkışlarını deneyimleyin. Derslere bizzat katılın, öğretmenlerinizi tanıyın, kafeteryada takılın ve hatta dolabınızı süsleyin. En değerli anlarınız okuldan sonra arkadaşlarınızla dolaşırken olabilir. İkonik genç anlar. Gece baloda dans edin ve mezuniyet töreninizi aileniz ve arkadaşlarınızla kutlayın. Eğer okul ödevlerinize ayak uydurursanız ki bu evet bunun için ayrı bir şekilde zaten bunu ele almışlar. Yani baloya gitmek için sizin derslerde başarılı olmanız lazım. Eğer ki derslerde kötü notlar alırsanız baloya davet edilmiyorsunuz. Simler ömür boyu sürecek arkadaşlar edinebilir, diğer gençler tarafından davet edilebilir, okul sonrası etkinliklere ve takımlara katılabilir ve ergenliğin hız trenini yaşayabilir. Lise kendini keşfetme zamanıdır. Ezilmenizi istemek için özgüveni veya dersi geçme cesaretinde bulunun. Müdürün sizi yakalamasına izin vermeyin. Teen simler kendi beğenilerini ve hoşlanmadıklarını keşfedecek ve yaramazlık yapmak için yeni fırsatlara sahip olacaklar. Şakalar ve hatta mı? <laughs> Şakalar ve hava karardıktan sonra gizlice dışarı çıkmanın sonuçları olabilir. Bu yüzden yakalanmamaya dikkat edin. Burada mesela Molly çok şakacı, herkese şaka yapıyor. İşte çocuğun dolabına bir kokulu tarzı bir şey bırakmış sanırım. Tarzınızı keşfedin. Yatak odanı kendin yap. Depo satıcılarının tasarladığı kıyafetlerle kombinler planla ve simfluencer ol. Teen Sims trendi de tasarladıkları kıyafetleri satarak ve şimdi her zamankinden daha etkileşimli olan yatak odalarından heyecan uyandırarak para kazanabilir. Bir dizüstü bilgisayar kullanın, yatakta kitap okuyun, hatta yastık savaşı yapın. Yani çok güzel olmuş. Yani harika. Evet, şimdi burada Copperdale Lisesi'nden bahsediyor. İşte liseye hoş geldiniz. Simlerinizin derslere katılır, arkadaşlarıyla işte kafeteryada öğle yemeği yerler, haftalık sınava girerler vesaire vesaire. Zaten koridorlarda müdür gezecekmiş bu arada. Bazı simmerlarla çalışmışlar. Örneğin Bubble Tea yerini yapan Miss Grip'iymiş. Ki gerçekten hani bu kızın evleri falan çok tatlı, çok güzel oluyor. Yo pardon, evet orası. Kütüphane inşa eden Freezer Bunny. Sanki daha önce Freezer Bunny ile daha önce herhangi bir şeyde çalıştılar diye hatırlıyorum. Bilmiyorum.
Ve bir de müdürün para bir şeyi varmış da onu yapan da Jolie 1990. Okuldan sonra işte öğrenciler, aynen okuldan sonra öğrenciler bazı aktiviteler yapacaklar. İşte futbol, sonra cheerleading yani amigoluk, aynen amigo, satranç ve bilgisayar kulüpleri gibi etkinliklere katılacaklar. Bilim fuarı gibi etkinliklere gidecekler ve ödevlerini falan işte tamamlayacaklar. Simler baloya tek başına da gidebilir. Yani yalnız da gidebilir veya işte birileriyle de baloya katılabilirler. Oyuncular teklif edecekler. Simler arkadaşlarıyla ve aileleriyle bunun kutlamasını yapabilirler. Tabii ki de en önemlisi derslerde başarılı olmak. Eğer ki simler derslerde başarılı olmazlarsa baloya katılamayacaklar. Ama olurlarsa da onlarla birlikte baloya gidebileceğiz. Şu an için paket gerçekten çok tatlı ve hoş görünüyor. Yani bu konuda bayağı iddialılar ya, ben daha fazla şey bekliyorum. Bu arada live stream sanırım Temmuz'un 15'inde olacaktı. Yani orada oynanışını da bize gösterecekler ve daha ayrıntılı şeyler göreceğiz. Ve inanıyorum ki harika güzel içerikler çıkacak. Hem Buy Build kısmını çok beğendim hem de oynanışta bence çok daha fazla şeyler göreceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.